Merhaba, ben Ceyda Tavukçular. İstanbul'da doğdum ve Yıldız Teknik Üniversitesi Fotoğrafçılık Bölümü, ardından da Bilgi Üniversitesi'nde Görsel İletişim Tasarımı okudum. Bütün bunlar gençlik yıllarımda klasik yaşanması gereken sıralamayla giderken e, aile şirketinde tasarım bölümünün başına geçtim ve uzun yıllar orada bu işle devam ettim. Bu sırada evlilik ve dediğim gibi klasikleşmiş ve olması gerektiği gibi giden bir yaşam stilim vardı. Daha sonra bu döngünün tamamlandığını hissettim. Yani artık ait olmadığım, e, sanki bana ait olmayan bir hayat yaşıyor hissiyle bütün her şeyi bir kenara bırakıp ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Bu noktada sağlıklı yaşama olan merakım, çocukluğumdan beri sorguladığım o insanlar neden hastalanır, neden bu kadar sık e, yaşlı insanların çok fazla hastalanıp e, bu dünyayı terk ettiklerine şahit oluyoruz, en büyük merak konularımdan biriydi. Bu bağlamda karşıma e, bu anlamda çok e, eğitim çıktı ve bu eğitimlerin aslında sağlığın sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal olarak da dengede kalmak olduğunu farkına vardım. Ve o noktadan sonra artık yeni mesleğim, yani aslında beni yaşama bağlayan vizyonum mesleğim haline gelmişti. E, bu da e, benim hem kendi hayat stilimi değiştirmem açısından, yani kendim de öğrenerek, kendim de büyüyerek devam ettiğim yolda insanlara da öğrendiklerimi anlatarak destek olmaya başladım. Bu yolda ilk önce Hipokrat Sağlık Enstitüsü'nden aldığım eğitimle e, sağlık eğitmeni oldum. Daha sonra dediğim gibi insan sisteminin sadece fiziksel beden ve beslenme ile çalışmadığını, bütün diğer bedenlerin de işin içine katıldığını anladıktan sonra da çeşitli eğitimlerim oldu. E, aile dizimi, e, çeşitli bilinçaltı eğitimleri ve en sonunda astroloji hayatıma girdi. Astrolojiyi medikal anlamda kullanabiliyor olmak e, bu yolda beni acayip derinleştirdi. Her öğretide olduğu gibi önce kendim derinleşip kendimi iyileştirdiğim noktadan sonra bunu da hayatıma katıp yine insanlara destek olma yolunda araçlarımdan biri haline getirdim. Medikal astroloji e, sadece fiziksel değil, ruhsal sağlığımızın da hayatımıza ne kadar etkili olduğunun başka yollarını bize gösteriyor. Sağlık dediğimiz aslında ruhsal bedenimizde başlıyor. Yani biz eğer e, hastalanıyorsak bellidir ki Önce ruhsal bedenimizde, sonra zihinsel bedenimizde bir rahatsızlık olmuştur. Ve bu rahatsızlığı fark etmediğimiz ölçüde fiziksel bedenimize yansımıştır. Dolayısıyla iyileşmeye fiziksel bedenden başlarız. Artık orayı farkına vardığımız için. Ama o fiziksel bedeni iyileştirirken aynı zamanda zihnimizde ya da ruhumuzda rahatsız olan o yeri de tamir etmeye başlamak hastalığın iyileşmesini kalıcı kılar. Ve bu aslında sağlığın tam anlamıyla bütün hale gelmesidir. Yani sağlığın tanımı benim için bizim sağlıklı halimiz vücudumuzun, bedenimizin, ruhumuzun ve zihnimizin rahatsız edilmediği haldir. Sağlığımızın rahatsız edildiği halde hastalık oluşur. Yani bu durumda biz şöyle söyleyebiliriz ki e, bu koşturmada, hayat, günlük hayat koşturmasında ve hayatın bizi getirdiği noktada biz fiziksel olarak çok hızlıysak e, ruhumuz bazen geride kalır. Ki benim deneyimlediğim aslında yaşamımı değiştirirken tam anlamıyla buydu. Ruhumun benden çok geride kaldığını ve bir şeylerin eksik e, olarak hayata devam ettiğimi fark ettiğimde e, bedenim ruhumu din- beklemeye karar verdi. Bu sırada da zihnimin dinlenmeye ihtiyacı vardı. Çünkü zihnim bu koşturma sırasında çok yorulmuştu. O yüzden ben sağlığı böyle tanımlıyorum. Sağlık, bedenin ruhu beklerken zihnin dinlenmesidir. Bütün bu yolculuk sırasında almış olduğum eğitimler ışığında artık bütünsel anlamda e, bireysel çalışmalarımda danışmanlık veriyorum. Yani hayatımızdaki o fiziksel, ruhsal ve zihinsel dengeyi nasıl kurabiliriz? Bunun için neye ihtiyacımız var? Evet, çeşitli araçlarım var. Dediğim gibi astroloji olabiliyor, bilinçaltı olabiliyor ama bizi engelleyenler neler? Hayatta o tam ve bütün hissettiğimiz sağlıklı hale gelmek için neye ihtiyacımız var? Bu konuda destek olmaya çalışıyorum. Ama herkesin bu sağlıklı hali bulması aslında kendisiyle ilgili. Dolayısıyla ben sadece bu yolda bu desteği sağlıyorum ama insanlar kendi istedikleri ölçüde aslında bu hayatta tekamülde ilerlediğimiz ve ne kadar ilerlemek istediğimizle bağlantılı olarak o iyi hale geliyoruz. Ben sadece destek olmak adına aracılık yapıyorum. Bireysel çalışmaların yanı sıra kurumsal çalışmalarım da var. Wellness danışmanlığı ve detoks ve özellikle juicing üzerine eğitimler ve seminerler düzenliyorum. Aynı şekilde astroloji ve e, farkındalık konularıyla ilgili de çalışmalar yapıyorum. Sağlıklı olabilmek için sadece beslenme değil, e, bizim diğer bedenlerimizin de işin içinde olduğunu anlatmak için e, bu seminerleri ve eğitimleri daha çok insana ulaşabilmek adına düzenliyorum. Bu sırada Çok çok yeni, Haziran iki bin yirmi üçte çıkardığım kitabım da aslında bununla alakalı. Ee, bu kitapta da kendi yolumu anlatırken bir yandan da bu dengeyi sağlamak için nereden başlasak, bu hayat karmaşasında nereden, e, bu yolu buluruz, aradan çıkarız, biraz ondan bahsediyorum. E, bundan bahsederken de ilham olsun diye kendi yolumu anlatıyorum. E, çok çok, e, arzuladığım bir şey. Aslında anlattığım gibi sizden de, yani okuyuculardan da günün birinde onların hikayelerini dinlemek. E, bu kitapta biraz galiba yolumda benim için artık yıllar sonra bu yolda, e, kendimi gerçekten, e, rahat hissettiğim ve aslında o tam hissetme yolunun bir yolculuk olduğunu ve o yolculuğun en güzel adımlarından birinin de insanlara ulaşmak olduğunu anlatan bir araç oldu. Bir platformunda da zaman zaman atölyeler ve seminerlerle bu yolculuğumda aldığım eğitimleri ve dersleri paylaşıyor olacağım. Ee, ilk olarak, e, medikal astroloji kısmı, çünkü çok merak uyandıran ve insanların çok da fazla bilmediği bir alanı, e, medikal astroloji. Yani astroloji ile günümüzde artık çok fazla ilgilenilmesine rağmen bu taraf, e, biraz galiba, e, gizli saklı kalanlardan. E, o yüzden, e, burada bütün bu bütünsel sağlığı biz nasıl edinebiliriz de medikal astroloji, beslenme, e, fiziksel, zihinsel, ruhsal, e, her türlü sağlık sohbetiyle beraber olacağız.